Volume Weighted Moving Average göstergesi TradingFinder sitesinde çeşitli platformlar için sunulmuştur. Bu bölümden MetaTrader 4 ve MetaTrader 5 platformları için gösterge dosyasını indirip grafikte uygulayabilirsiniz. Ayrıca yatırımcılar göstergenin nasıl çalıştığını öğrenmek için bu sayfayı inceleyebilirler. Navigatör bölümünden gösterge dosyasını seçiyoruz ve dosyayı grafiğe sürükleyerek göstergemizi uyguluyoruz. Sadece komut bölümünden Allow DLL Imports seçeneğini etkinleştirmeyi unutmayın. Ve ardından onay butonuna basın. Göstergenin grafikte uygulanmasıyla yükseliş trendleri mavi renkle ve düşüş trendleri kırmızı renkle çizilmeye başlanır. Volume Weighted Moving Average göstergesi piyasalardaki yükseliş ve düşüş trendlerini tanımlamak için uygun ve pratik bir araçtır. Bu gösterge fiyat ortalaması ve işlem hacmini kullanarak trendleri belirler. Yatırımcılar bu göstergeden kolayca hareketli ortalama göstergesi gibi destek seviyeleri veya direnç seviyeleri olarak faydalanabilirler. Ayarlar bölümünde, Giriş bölümünde kısımda gösterge dönem ayarlarını seçebileceğiniz seçenekler bulunmaktadır. Varsayılan olarak bu değer 20'dir. Bu değeri artırdıkça daha uzun vadeli trendleri gösterir, azalttıkça ise daha kısa vadeli trendleri tanımlar ve grafikte gösterir. Sonraki bölümde hareketli ortalamanın nasıl hesaplanacağını seçebilirsiniz. Varsayılan olarak kapanış fiyatı modu seçilmiştir. Ancak açılış fiyatı, en yüksek fiyat, en düşük fiyat ve diğer seçenekleri de seçebilirsiniz. Bir sonraki bölümde hacmin nasıl hesaplanacağını seçebilirsiniz. Bu, gerçek hacim ve tik hacim olarak ikiye ayrılır ve tik hacim daha yaygın olarak kullanılır. Sonraki bölüm kaydırma bölümüdür. Bu değeri seçip artırarak göstergenin trendini ileri veya geri hareket ettirebilirsiniz. Eğer değer pozitifse trend ileriye doğru hareket eder, negatifse gösterge geriye doğru hareket eder. Tema veya şablon ayarlarını seçebilirsiniz. Auto, Light, Dark, Custom. Auto'da mum renkleri değişir. Kar yeşil, kayıp kırmızı olur. Light açık, Dark karanlık şablon uygular. Custom ile kişisel şablon korunur. Varsayılan Auto'dur. Dark şablonunu seçip göstergeyi 20 ve hesaplamayı Weighted Price yapıyorum. Onaylıyorum. Şablon karanlık oldu. Trend renkleri ve gösterge güncellendi. Eğitimi bitirdik. Yorumlarınızı paylaşın.
Sonraki bölümde Light seçeneğini seçerek grafikte açık bir şablon uygulayabilirsiniz. Dark seçeneğini seçerek karanlık bir şablon uygulayabilir ve Custom seçeneği ile kişiselleştirilmiş şablonunuzu koruyabilirsiniz. Varsayılan olarak Auto ayarı seçilidir. Ben burada Dark şablonunu seçiyorum ve gösterge dönemini belirliyorum. Ve hesaplama türünü Weighted Price olarak seçiyorum ve ardından onay butonuna basıyorum. Burada şablonumun karanlık renge dönüştüğünü görüyoruz. Yükseliş ve düşüş trendlerimin renkleri de değişti. Ayrıca gösterge dönemim ve hesaplama yöntemi de güncellendi. Arkadaşlar, bu göstergenin eğitimine de sonuna geldik. Görüşlerinizi ve önerilerinizi yorumlar kısmında bizimle paylaşmanızı bekliyoruz. Paylaşın.